Merhabalar, bir videoyla daha karşınızdayım. Sunrise Apartments'ta dört artı bir dubleks daire, ebeveyn banyolu, çok geniş bir yer, çok geniş bir daire ve havuzlu site içerisinde. Şöyle göstereyim havuzu karşıdan. Bu site yol, yolla ikiye ayrılmış durumda. üç blok bu tarafta, üç blok bu tarafta var. iki tane yüzme havuzu var ve her ikisini de kullanabiliyor buranın sahibi. Şu an teras gibi olan balkonundayım. Yavaş yavaş içeri giriyorum. Burada bizi bir yatak odası karşılıyor. Odalar gerçekten çok geniş. Şöyle tekrar bakalım. Daha sonra şurada bir banyo tuvalet. Şurada ebeveyn yatak odası. Buradaki banyo tuvaleti depo olarak kullanıyorlar. Ama istenirse tekrar banyo tuvalete çevrilebilir. O da böyle. Burası depo alanı olarak kullanılıyor. Ondan sonra aşağıya inelim. Aşağıda sağa döndüğümüzde bir banyo tuvalet daha burada. Şurada bir yatak odası. Burası da bir yatak odası ama oturma odası tarzında yapmışlar. Ev kısmi eşyalı olarak satışta. Burası salon mutfak alanı. Sonra bir de şu taraftan bakalım salona. Sonra şöyle de bir balkon alanı var. Bu ve bunun gibi birçok video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.